Nereye?
Ulan hayır ben sizi. Ay ben senin anahtarını da yüzünü de. Nereye gidiyorsun lan? Hı? Anan nerede?
Şule! Şule! Başçavuşun eşeği mi? Oo. Hanımefendi uyandı. Hı? Nereye gidiyor lan bu velet?
Okula.
Oh, ne ala be. Vallahi beleş hayat. Yaslayın sırtınızı enayi Cengiz'e, katır gibi çalışsın ha. Ama bitti. Artık okul mukul yok. Yediği lokmayı kazanacak bu. Gelip böyle elime takır takır sayacak.
Cengiz. Ne olur yapma.
Yapacağım. İkinizi de yola getireceğim. İkinizi de.
Ben sana bir çay demleyeyim.
Kahve.
Kahve yapayım. Tamam. Sen git. Hadi git. Hadi git.
Ne kadar olsun pırasa yenge?
Ver bir kilo işte.
Tamam.
Şule.
Beğenemedin mi? Evimin kadını oldum işte. Bak pırasa.
Yüzüne ne oldu peki?
Kapıya çarptım desem inanacak mısın?
Melek nasıl? İyi mi?
Uyuyor, yemek yiyor, okula gidiyor.
İyi mi yani?
Aman sen de. Amma sordun ya, iyi mi, iyi mi, iyi mi, iyi mi, iyi mi, iyi mi? Sen iyi misin? Necmi'nin sinek olmak iyi mi?
Tamam hemen celallenme, otur şöyle.
Şşş. Ne oluyor lan? Kim bu sırık? Bu herif senin kolunu niye tutuyor kızım?
Ağır ol birader, bir şey yaptığımız yok, çay içiyoruz.
Lan sen kimsin benim karşımda ağzını açıyorsun? Ha?
Cengiz ne olur gidelim bırak. Cengiz bırak gidelim ne olur.
Gideceğiz. Senin damarından çıkartacağım bu çayı ben, yürü. Ne demek ne istiyorsun lan? Ha? Paramı istiyorum kızım ben, paramı. O avukat karıdan alamadığın parayı vereceksin bana. Anladın mı? Aç ulan şu kapıyı. Aç. Bitmedi kızım seninle işim benim. Bitmedi. Anladın mı?
Ben değilim. Ben senin karınım. Anladın mı?
Öylesin ulan ama vurmayacağım ulan sana. Hadi bakalım görürsün bundan sonra.
Melek! Ne var be ne var? Oo, geç kaldınız. Dün gece gelmediniz kızınızı kurtarmaya.
Konuşmaya geldim.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Var.
Ya sen ne kadar hasta bir kadınsın ya. Manyak mısın sen? Çık git evimden, polis çağıracağım şimdi. Bak hapse attırırım seni yine. Kime diyorum ben? Nereye bakıyorsun?
Hiç. Turna okulda olmalı değil mi?
Evet.
O zaman ona yaklaşmış sayılmıyorum. Benim işim seninle, Turna'yla değil.
Ne işim olacak benim seninle?
Bir teklif yapmaya geldim. Annemden alamadığınız parayı ben vereceğim sana. 100.000 lira.
Kızımı satacağım sana öyle mi?
Bilmiyorum. Bu senin kararın, benimki bir teklif. Ben Turna'yı evlat edinmek için bu parayı vermeye hazırım.
Vallahi 100.000 eski fiyattı be öğretmen. Şimdi turnalar 300 binden gidiyor.
300 bin lira istiyorsunuz yani.
E tabi. Bizim biricik kızımız ya daha az etmez.
Peki.
Satmayacağım kızımı. Bir de o kadına satmayacağım. Değil 300 bit 3 trilyon verse satmam.
Ya ulan delirtmesene adamı. Karının suratına satacağım dedin.
Ben onu denemek için öyle söyledim. Oyun oynadım ona.
Ya kadın senin ayağına kadar gelmiş. 300 bin lirayı trink sayacağım diye hala sen neyi konuşuyorsun?
Vermeyeceğim Cengiz, vermeyeceğim.
Ulan vallahi öldürürüm seni ha. Vereceksin.
Hadi öldür, öldürsene. Hadi öldür, ne duruyorsun? Doğru buradan hapse gidersin. Ben de mezara, ne olacak?
Ulan elimde kalacaksın ha. Allah'ın manyağı. Konuşacağız bunu ama.
Melek. Kızım. Of yanıyor. Ah. Ah. Yat şuraya. Ben şimdi seni doktora götüreceğim kızım, tamam mı? Cengiz. Cengiz.
Cengiz'e güven, gerisini merak etme demişler.
Cengiz, çocuğun çok ateşi var.
Abi o iş bende, sen dert etme, ben halledeceğim diyorum sana, haber vereceğim.
Cengiz.
Tamam abi, yarın öğleden sonra buluşur hallederiz. Tamam hadi hadi eyvallah kapa. Cengiz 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 ne oluyor lan? Telefondayım işte, kör müsün?
Çok ateşi var çocuğun, hastaneye götürmemiz gerek.
İyi çağır ambulansı gelsin o zaman. Allah Allah, dur dur. İtfaiye çağır, söndürsün kızın ateşini. Ya sen manyak mısın kızım ya? Ben de ne oluyor diyorum ulan. Çocuk bu işte, ateşi de çıkar, boğazı da şişer.
Cengiz çocuk cayır cayır yanıyor.
Allah'ım sanki bizim zamanımızda hastane vardı ya. Anne ol, iyileştir kızını, yap bir sirkeli bez, terlet, sok bir duşa. Bitti gitti. Ben mi öğreteceğim sana?
Ya sirkeyle mirkeyle olacak iş değil. Havale mi geçiriyor? Ne oluyor anlamadım ki, hastaneye götürmemiz lazım.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Tamam lan tamam. Hadi tamam. Hadi Cengiz sık dişini, az kaldı oğlum hadi.
Güzel kızım, daha iyi misin? Doktor amcanın verdiği ilaçları da içtik, sabah hiçbir şeyimiz kalmayacak. Canım benim. Bu arada sen kendinde değilken bu öndeki iki dişin düştü. <laughs> Sabah kalkınca böyle dişlerini bulamazsan sakın şaşırma, tamam mı? Ay canım kızım benim.
Anlamadığınız ya da sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok. Siz her şeyi düşünmüşsünüz zaten. Geriye bir tek Şule ile buluşmak kalıyor.
Melek'in çocuk esirgeme tarafından koruma altına alınabilmesi için mahkemeye güçlü deliller sunmak önemli. Bunun için Şule'yi olabildiğince uzun konuşturmanız gerekecek. Özellikle para konusunda.
Anladım.
O zaman Şule'yi arayalım mı?
Tamam.
Neyse ki düştü ateşi. Hastaneye gittiğimiz iyi oldu. Bir de götürmeyeyim diyordun.
O kadar serumu deve yese iyileşirdi zaten. Vallahi safi zararsınız bana ya. Safi zarar. İki ateşlendi mi hemen doktora. Sanki babanın evinde doktora gidiyordun. Ama yok. Varsa yoksa enayi Cengiz'e para harcadın.
Bu da bir düşmedi yakamdan ya.
Kim o? Zeynep yazıyor kızım, açsana.
Açmayacağım Cengiz. Öldürürüm, gene de vermem kızımı o karıya.
Ya. Demek öyle ha.
Cengiz ne oluyor? Cengiz. Cengiz ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Cengiz? Bir dursana, ne yapıyorsun ya?
Çekil.
Anne! Cengiz!
Atacağım ulan. Madem vermiyorsun atacağım, kurtulacağım ulan.
Saçmalama, Allah'ını seversen yapma ya.
Veriyor musun? Vermiyorsan bak gitti gider ha.
Veriyorum, tamam veriyorum. Yarın sabah ilk iş kendi ellerimle götüreceğim, tamam mı? Bırak şu anda çocuğu, çok korktu.
Vereceksin Şule.
Vereceğim.
Geç kız şuraya. Ara lan şu karıyı.
Allah'ım. Yat anneciğim. Yat kızım sen. İyi misin? Baba şaka yapmış sana.
Ha, şaka yaptım ben. Bırak lan adamı, ara şu karıyı.
Arayacağım. Allah'ın belası. Merak etme, seni bırakmayacağım.
Teşekkür ederim. Ha, Şule arıyor. Alo Şule Hanım.
Başlatma hanımından da beyinden de. Bıktım senden be. Sen aradın zaten. İşim gücüm var benim.
Ben sabah konuştuğumuz konu için aramıştım. Yarın sabah 8.30-9 gibi Kadıköy'de Doğa Parkı'na gelirseniz turnayla parayı alırsınız.
Tamam de, tamam de.
Tamam.
Tamam o zaman. Yarın sabah görüşürüz.
Ha şöyle. İlla yokuşa süreceksin. İlla kavga kıyamet istiyorsun. Hoşuna gidiyor kızım, sen alışmışsın böyle yaşamaya. Manyaksın sen ya. Vallahi manyak.
Anne.
Hı.
Çok erken değil mi saat?
Tamam, erken gidersin birazcık. Bahçede beklersin, hem açılırsın. Gel.
Of.
Gel buraya. Gel.
Hayırdır? Nereye yolluyorsun kızı?
Hiç.
Gel kız buraya. Gel. Geç. Bana bak. Eğer çıkarsan kemiklerini kırarım senin. Ne oluyor lan? Ha? Ha? Sen o yarım aklında bana oyun mu çeviriyorsun kızım? Akşam anlaşmadık mı?
Vermeyeceğim diyorum Cengiz. Niye laftan anlamıyorsun sen?
Ya sen beni sinir hastası mı edeceksin ulan? İş kurmam lazım diyorum. Para lazım diyorum.
İstemiyorum diyorum ben de. Vermek istemiyorum o kadına.
Ben seni geberteceğim ulan artık. Ya herife söz verdim kızım ben. Parayı bekliyor herif, parayı.
Çekil üstümden be! Benim çocuğum üzerinden mi anlaşma yaptın adamla? Dönsen de sönsen de gebersen de ben o karıya çocuğumu vermeyeceğim.
Sen Cengiz'i unuttun kızım. Ben sana Cengiz'i hatırlatmaz mıyım lan? Kaçma lan buraya. Gel geberteceğim ulan sizi. Bitireceğim ulan sizi. Seni de veledini de öldüreceğim ulan ben. Al ulan sana ulan.
Vur ulan! Vur! Kaşarlandım artık. Alıştım senin dayağına, şiddetine. Vur!
Allah'ın belası psikopat karı. Ya kızı verip parayı alıp gelirsin. Ya da bak bu evden senin cenazen çıkar ulan.
Öldürmezsen adam değilsin lan. Gerçi sen de adam mısın ki? Karını satıyorsun, çocuğunu satıyorsun. Bir de erkeğim diye ortada dolaşıyorsun be.
Sen kimsin lan benim erkekliğime laf uzatıyorsun? Ha? Ulan bu evden senin cenazen çıkacak. Ecelin Azrail'in olacağım ulan.
Nefes alamıyorum.
Geber ulan. Gebereceksin ulan. Ecelin Azrail'in olacağım ulan.
Cengiz abi ne olur yapma.
Melek. Kalkma. Dur. Dur. Dur kızım korkma. Bakma. Bakma. Cengiz. Cengiz. Ölmüş. Ölmüş. Melek. Bakma. Hadi gidelim. Hemen çıkalım buradan. Çık dışarı. Çık. Çık.
Neredeyim lan ben? Ne oldu lan bana? Ah. Lan Şule. Ay. Şule! Neredesin lan? Karı kafayı karpuz gibi yarmış. Ben bir hastaneye gideyim. Ah. Bittin kızım sen. Ben senin anandan emdiğin sütü burnundan getirmez miyim? Benim adım Cengiz'se senin çilen yeni başlıyor.
Cengiz.
Cengiz ya Cengiz. Neredesin lan sen?
Hiç. Sokaktayız işte.
Ulan bir de beni bu halde bırakıp kaçtın değil mi karı? Dön ulan çabuk eve.
Dönmem Cengiz, öldürürsün sen beni.
Bak Şule, ya adam gibi o eve dönersin ya da neredeysen bulur seni sürüye sürüye getiririm ha. Kime diyorum lan ben? Konuşsana lan. Şule, bak o eve döneceksin, beni dinden imandan çıkartma. Kapattın. Suratıma kapattın ha.
Ulan Şule. Ben seni bulup etlerini lime lime doğramaz mıyım ulan? Şşş! Bak bakayım buraya. Şule nerede lan?
Ağır ol birader, ne bağırıyorsun?
Utanmıyor musun lan el alemin evli barklı karısına sarkmaya?
Cengiz, edebinle konuş.
Çabuk söyle lan. Nereye sakladınız oğlum benim karıyı? Neredesin lan? Şule! Çık dışarı!
Yeter lan! Ne bileyim lan ben Şule nerede? Sahip çıkaydın lan karına. Yürü git.
Ulan ben sizi var ya.
Ağır ol, Dingo'nun ahırı mı lan burası?
Tamam İlyas, tamam. Arkadaş da gidiyordu zaten değil mi?
İyi madem.
Bittiniz oğlum siz. Ben size gününüzü göstermez miyim lan? Öldünüz oğlum. Hadi bakalım. Ulan Şule. Veresiye defterini iyice kabardı. Ben seni bir bulayım hesabını durmaz mıyım lan?